Selamlar Her Şey NBA ailesi. Maçın ardından bölümümüze hoş geldiniz. Ben Baran Sönmez. Günün en önemli iki maçına baktık. Boston Celtics, Philadelphia Sixers, Los Angeles Clippers, Dallas Mavericks mücadeleleri. Hazırsak başlayalım.
Playoff'ların ilk süpürgesini çıkardık.
Çıkardık.
Celtics 3-0. Aynen, kesinlikle çıkardık. Celtics 3-0 önde oldu ve domine etti aslında serinin son maçında ağırlığını koyarak sahadan 110-106 galip ayrıldı. Ve Embiid ve Embiid'in arkadaşlarını bavullarını toplatıp Disney World Bubble'ından evlerine uğurladılar. Baroni, hazırsan maçın anahtarlarına bakalım.
Evet, eve giden ilk takım oldular gerçekten. İlk nokta burada Harris çok korkuttu bizi ve onu korkuttuktan sonra maçın bütün gidişatı değişti. Çünkü ilk 3 çeyrekte başa baş bir mücadele izliyorduk. Sonra 3. çeyrek sonuna doğru Harris yerde kaldı ve yere düşerken başını çok fena bir şekilde yere vurdu. Yani korkutucu bir andı gerçekten. Kan da vardı. Nasıl oldu çok anlamadık ama Harris bu sakatlığının ardından Boston 12-0'lık bir seri yaptı ve 3. çeyreği burada önde kapattı. Yani ondan sonra da Philly için her şey kötü gitmeye başladı ve Boston bir daha arkasına bakmadı ve seriyi böyle kapattılar.
Aynen, tabii Boston bu seride karşılarında oldukça zayıf ve oldukça dağınık bir 76ers'la karşılaşmış olsa da hani Celtics net bir takım oyunu oynadı ve burada Celtics'e takdir etmemiz gerekiyor. Şöyle baktığımızda dizindeki sakatlıklar nedeniyle sağlığından hep şüphe ettiğimiz ve şüphe edilen Kemba Walker, Jayson Tatum ve Jaylen Brown, Celtics'in yani 3 oyuncusu seride artı 20 sayı averajıyla oynadı. Gerçekten hani all around bir katkı herkesten. Serinin kontrolü başından beri zaten Celtics'in elindeydi. Hani maçların bazı dakikalarında biraz rekabeti ucundan yakalasak da aslında her zaman daha çok isteyen, her zaman daha çok arzulayan taraf Celtics oldu ve Baron, senle de konuşuyorduk zaten maç sırasında. Celtics bu seride özellikle savunmada acayip aktif bir Celtics gördük. Yani eller, kollar hep aktif. Özellikle herkes sanki ufak bir Marcus Smart gibi. Yani Jaylen Brown topu atlıyor, Jayson Tatum topu atlıyor. Uzun kollar her yerde ve sonuç olarak hak eden, isteyen, birlikte oynayan ve savunma yapan takım seriden galip ayrıldı.
Evet ve burada biraz da small ball'a da dönüyorlar. Hani Tatum'u 4 numaraya çekip hızlı bir oyun oynuyorlar.
Aynen.
İyi bir maç izledik onlardan. Tabii ki de Raptors serisinde <laughs> biraz daha zorlanacaklardır. Üçüncü noktaya bakıyoruz. Burada Embiid'in performansı. Yani şöyle bir maçı izlemeyen biri istatistik kağıdına bakıyorsa abi 30 sayı 10 rebound, yani adam yapacağını yapmış diyor ama yani bu sezonun en önemli maçı. Senin burada inanılmaz dominant bir performans göstermen gerekiyor. Ve bunu bu Embiid'den göremedik.
Evet.
Yani maç içindeki devamlılığı yine soru işaretiydi. Hep soru işareti zaten. Yani maça iyi başladı, faul çizgisinde durmadan gitti. Maç sonunda yine iyiydi. Ama şöyle ikinci ve üçüncü çeyreğe baktığımızda ikisinin toplamında 7'de 2 isabetle oynadı. Yani senin Embiid'in daha fazla potaya yakın olması gerekiyor. Daha fazla domine etmesi gerekiyor. Ama o seviye atlamayı, Simmons gittikten sonra o dominasyonu özellikle bu maçta, en önemli maçta gerçekten göremedik ve son olarak da yani o bir türlü kondisyonunu en üst seviyeye çekemiyor abi bu adam. Yani sen bu maçta 37 dakika, yani maç sonunda da gördük bunu.
Evet.
Yani daha ilk turdayız playoff'ların ve yani onun kondisyonu daha yukarıda olması gerekiyor. Yani bittiği gibi şu playoff'lar şimdi eve gidecek ve kondisyonunu arttırması lazım ve önümüzdeki sezona çok daha iyi gelmesi gerekiyor Embiid'in.
Abi kesinlikle ve aslında diğer serinin 3 maçında da aynı şeyi gördük. Yani şöyle bir hani box score'a baktığımızda her zaman işte 34 sayı, 10 rebound, 26 sayı, 16 rebound. Sanki böyle dolu dolu rakamlar gibi geliyor ama maçı izleyenler olarak çok net görebiliyoruz ki öyle bir dominantlık, öyle bir istek, öyle bir arzu yok.
Kayboluyor abi maç içinde, evet.
Çok kayboluyor. Yani şöyle bir ilk maçta 15 şut kullanmış, ikinci maçta 21 şut kullanmış, üçüncü maçta 20 şut kullanmış, dördüncü maçta 18 şut kullandı. Alec Burks de yani dördüncü maçta 16 şut kullandı hocam. Yani Ben Simmons yokken Joel Embiid'in böyle bir maçta 30'a 30-35 şut falan kullanması gerekiyor. Artık yakman lazım köprüleri yani. Tabii Embiid'den sonra biraz 76ers'ın karanlık geleceğine de bakalım. Çok çok büyük sorunlar var şu an 76ers'da. Bütün seri boyunca yokları oynayan Tobias Harris ve Al Horford izledik. Sixers'ın geleceğini kitleyen şu an iki oyuncu. 76ers 33 yaşına gelen Al Horford'a bu sezon başında 33 yaşındayken 4 sene için tam 109 milyon dolar verdiler. 2023'e kadar takımda kalacak Al Horford ve bu adamı bu saatten sonra kim ister yani?
İlk 5 çıkamıyor.
Kimse istemez.
Hatırlatalım yani.
İlk 5 çıkamıyor aynen.
6. adam.
Tobias Harris yine bu sezon başında 5 sene için tam 180 milyon dolar verdiler. Ki Baran ilk günden beri o kontrattan <laughs> nefret ediyor.
Helali hoş olsun.
O kontrat overpaid, overpaid, overpaid diyordu. İmzaladığında NBA tarihinin en büyük 5. kontratıydı Tobias Harris'in kontratı. Yani bak en büyük 5. kontrat diyorum NBA tarihinin.
<laughs> Rol oyuncusu abi adam.
Bu lige kimler geldi, kimler geçti? Tobias Harris'e neden böyle bir kontrat veriyorsunuz? 2024'e kadar hiçbir yere gitmiyor Tobias Harris. Elbette Al Horford gibi bu saatten sonra kim isteyecek Tobias Harris'i?
Abi senle konuşuyorduk.
Ve
O mu bu mu ateş attığında yani Harris'tense Bogdanovic'i isterim yani şu an takımımda.
aynen. Bayağı Bogdanovic seçmişti zaten. Brett Brown kovulmalı, acilen kovulmalı. Hemen kovulmalı.
Gitmiş bile olabilir yani.
Çünkü adam gitmiş olabilir.
Şimdi maç ardından çekiyoruz. <laughs> Yollamış bile olabilir.
<laughs> Gitmiş bile olabilir. Çünkü elindeki kadroyla, elindeki adamlarla ne yapılacağına dair en ufak bir fikri yok. Yani hakikaten hiçbir fikri yok. Ve şöyle bir şey de var. Joel Embiid bu yaz takasını isterse Joel Embiid'i suçlayabilecek kimse yok abi. Yani hakikaten Joel Embiid de mutsuz. Ben Simmons da mutsuz. Brett Brown da kovulacak. Tobias Harris, Al Horford'lar filan felaket. Elton Brand hani bu Riskler alınırken her zaman hani risk aldığını söylendi. Hep bir all-in'e gitti Elton Brand. Fakat büyük bir belirsizlik, büyük bir kilit ve aşırı karanlık bir gelecek var 76ers'da. Trust the process kısmını kesinlikle bitirdik. Trust kısmı da gitti. Böyle havada kalan bir 76ers elimizde hiçbir şey yok.
Hiçbir şey kalmadı. <laughs>
<laughs>
Karanlıktan biraz aydınlığa geçelim. Maçın adamı burada Jayson Tatum'u seçiyoruz.
Aynen.
28 sayı, 15 rebound, 4 asist, 18'de 10 isabet ve 2 blokla oynadı. Yani burada maçı izlerken de biraz gördük. İlk yarıda aslında Josh Richardson bu serideki en iyi savunmayı yaptı Tatum'a. Tatum sadece 6 şut kullandı ilk yarıda. 3 isabet buldu. Tek haneli sayılarda kaldı. Yani beklemediğimiz bir şekilde Tatum yavaştı ilk yarıda. Ancak 3. çeyrekte o 12-0'lık yakaladığı seride iyice açıldı. O alıştığımız elit süperstar seviyesindeki Tatum'u yine gördük. Ve bugün ayrıca 15 reboundla da kariyer rekorunu kırdı. Yani bu takımın motoru Tatum. Tatum ne kadar ileri giderse Boston'da o kadar ileri gidecek.
Evet.
Dediğimiz gibi Raptors serisinde çok önemli bir sınav verecekler. Hani iyi, önemli bir takıma karşı nasıl performans verecekler çok önemli.
Aynen.
Bunu heyecanla bekliyoruz.
Tabii Raptors serisinde karşısında hani Josh Richardson değil, işte Pascal Siakam'lar falan filan olacak. Orada çok farklı bir sınav bekliyor Jayson Tatum'u. X Factor'a geçelim. Kemba Walker'dan bahsedelim biraz. Aslında Kemba Walker'ı maçın adamına bile yazabilirdik.
Evet.
Muazzam bir performans sergiledi. 32 sayı, 8'de 15 isabet, 12'de 13 üçlük, 12'de 13 serbest atış, 4 rebound, 4 asist, 4 üçlük, 2 blok, 1 top çalma ve en önemlisi Celtics taraftarının en çok içine su serpen nokta 36 dakika sorunsuz Kemba Walker sahada kalabilmeyi başardı. Kemba Walker'ı aslında X faktör olarak yazmamın sebeplerinden biri de Celtics'in playoff serüveninde yakalayacağı herhangi bir başarıda Kemba Walker zaten X faktör olacak. Baran'ın da dediği gibi bu takım artık Jayson Tatum'un takımı. Dümende Jayson Tatum var. Fakat işte Tatum'un takımı olduğu için Kemba'nın yaşadığı sakatlıklar olsun, o hep bahsettiğimiz o Celtics üzerinde dolaşan Kemba'nın diz problemi olsun, kara bulut gibi. Bunlar nedeniyle Kemba Walker'ın nasıl bir oyuncu olduğu, ne kadar patlayıcı bir oyuncu, neler yapabildiği aslında çok çabuk unutuldu. Ve Kemba Walker yavaş yavaş bize eski Kemba Walker'ı hatırlatmaya başlıyor. Ve o böyle oynarsa elbette Celtics'i durdurmak çok daha zor olacak.
Abi de çok enteresan. Kemba Hornets'la 8 senede 8 senede 3 playoff galibiyeti alırken burada 8 günde 4 playoff galibiyeti aldı.
Ve ilk serisinde kazandı.
Gerçekten önemli. <laughs> İlk serisinde kazandı. Böylelikle ilk maçı noktaladık.
Clippers Mavericks maçında fantastik bir maç izledik.
Of!
Yani inanılmaz bir maçtı. Gerçekten playoff basketbolunu özledik. Bunu özledik diye konuşuyorduk ama hani ya elim ayağım titredi çok.
NBA bu abi.
Çok uzun süre elim ayağım titredi maçtan sonra. Porzingis'siz sakat bekle çıkan Luka Doncic şampiyonluğun en büyük favorisi olarak gösterilen Clippers'ı son saniye, acayip bir son saniye üçlüğüyle 135-133 devirmeyi başardı. Direkt abi bu maçın detaylarına girelim istersen.
Evet abi, senin dediğin gibi yani nefes kesen bir mücadele oldu gerçekten. Yani bu sezonki playoff maçlarının da açık ara en iyi maçtı. Son senelerin neredeyse en iyi maçıydı.
Ama sana söylemiştim. Bu seri inanılmaz olacak demiştim.
Evet. En iyi seri bunu bekliyorduk zaten ve gerçekten beklediğimizi bulduk şu ana kadar bu seride.
Aynen.
21 sayıdan geri gelip 12 sayı öne bile geçtiler. Yani inanılmaz bir performans.
Aynen.
Luka'nın 22. çeyrek sonu 3. çeyrekteki istatistiğine baktım. 20 dakikada artı 29'la oynaması gerçekten inanılmaz. Ama burada tabii uzatmalara geçti maç. 19 saniye kala Luka müthiş bir turnike bıraktı. 2 sayı öne geçtiler. Sonrasında Kawhi potaya gitti. İkili sıkıştırma köşede. Marcus Morris, günün kayıp ismi Marcus Morris, acaba bu serinin kaderini mi belirleyecek dedik.
Marcus Morris.
Ama Luka hayır dedi. Orada biraz duralım dedi. Ve son topta step back üçlüğünde inanılmaz bir isabet buldu. Yani top elinden çıkarken biraz da şüpheliydim. Çünkü bu maç 3 tane airball var.
Oğlum, evet ve yine çok böyle güçsüz çıkardı gibi geldi ama oğlum gidecek mi oraya falan derken
Yine müthiş maç çıkardı ama. Evet. Getirdi maçı Luka. Yani nefes kesen bir mücadeleydi. Ulan maç kopacak mı, 30'a mı gidecek derken neler gördük neler gerçekten.
ve timing açısından hani belki de o zamandır gördüğüm en cuk oturan son saniye basketlerinden biriydi. Hani review'a falan bile gitmedik. Yani tekrar bile bakmadık. O kadar net girdi ki o üçlük.
Çok iyiydi ya.
İnanılmazdı, inanılmazdı. Gerçekten hani çok fazla yükseldik maç sırasında, maç sonrasında. Yeni <laughs> yeni yeniyoruz.
Alçalamıyoruz. <laughs>
<laughs> Alçalamıyoruz. Abi benim için maçta gözüme çarpan en büyük olaylardan bir tanesi kesinlikle Kawhi Leonard'dı. Kawhi Leonard'ın NBA'in en elit savunmacısı olarak adlandırılması, herkes durdurabilen pençe Kawhi Leonard olarak yere göğe sığdırılmaması. Bu pençe Kawhi Leonard maç boyunca neden Luka'yı tutmadı? Neden Luka'yı tutmadı Kawhi Leonard? Çünkü hani zaten Porzingis yok yani. Bu maçı kim götürecek? Luka Doncic götürecek. Neden mesela maçın başına tamam Luka bende o adamı kitleyeceğim attitude'unu, bakış açısını göremedik Kawhi Leonard'dan. Her pickte rahatça rotasyon yapıp Luka'yı başkalarına bırakan bir Kawhi Leonard gördük. Bütün maç Luka'dan kaçan bir Kawhi Leonard gördük. Hani bunları da şu nedenden parmak basıyorum. Çünkü mesela Giannis'i bu seviyede tutuyoruz. İki maç, LeBron'u bu seviyede tutuyoruz, eleştiriyoruz. Harden'ı bu seviyede tutuyoruz, eleştiriyoruz. Neden iki taraf da aynı şey yapmıyor diye. Kawhi Leonard'da da burada farklı bir tutum sergilemeyeceğiz abi. Yani son top dahil, son topta Rick Carlisle inanılmaz bir set çizdi bu arada. Yani Maxi Kleber'ın o double pick'i, double screen'i ilk önce Reggie Jackson'ı yukarı göndermesi, sonra Kawhi Leonard'ı aşağı çekmesi falan inanılmaz satranç oyunu gibiydi ama Kawhi Leonard'ın orada ne olursa olsun Reggie Jackson'ın hani Luka Doncic'i savunmaması gerekiyor abi.
Kalması lazım abi.
Son bir maçın bir bazı dakikalarında son bölümde Kawhi Leonard'ın savunduğunu da gördük Luka'yı ki o dönemde de gayet iyi bir iş yaptı. Fakat geri kalanında neredeydi Kawhi Leonard? Neden Luka'yı savunmadı? Bu takımda Luka'yı Kawhi Leonard tutmayacaksa kim tutacak? Eğer bu ligin
Acaba koç mu dedi diye de düşünüyorsun abi yani. Hani Kawhi Leonard niye savunmasın yani adamı?
abi ve Doc Rivers'ın da böyle saçma sapan gururları var biliyorsun.
Çok enteresan.
İşte bizim takımda herkes herkes savunur gururu da var. Fakat sen süperstarsan, sen bu ligin en iyi çift yönlü oyuncusuysan bunu 48 dakika yaydığında görelim.
Çıkıp yapacaksın abi.
Bu şekilde domine ettiğini görelim. Bunun dışında Kawhi Leonard'la ilgili şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Berbat bir son top tercihi yaptı. Normal sürenin sonunda berbat bir son top tercihi yaptı.
Bekledi, bekledi, bekledi.
Aynen. Karşıdaki bu arada Maxi Kleber yani. Hani öyle inanılmaz bir savunmacıdan, inanılmaz atletik, inanılmaz hızlı bir adamdan da bahsetmiyoruz. İçeri girebilirdi. O çok sevdiği orta mesafe şutlarından bir tanesini deneyebilirdi. Fakat çok saçma sapan bir şekilde işte geriye çekilerek sağ üçlüğün bir adım içerisinden falan anlamsız bir top kullandı. Benim için hani yokları oynayan Paul George'dan bahsedeceğiz ama yokları oynayan Paul George'dan bahsedeceğiz ama görevini bence çok büyük kaçak bir şekilde yapan Kawhi Leonard'ı izledik.
Son topta onu kullanamazsın abi yani.
Kawhi Leonard rant'im bu kadar abi.
Abi Kawhi Leonard'ı bu kadar yere vuruyorsak Paul George'u ne yapacağız gerçekten? Playoff P.
Hakikaten ne yapacağız Paul George'la abi?
Playoff P abi.
Ve yok P ismini kim verdi abi bu adamı?
Kim abi? Kim verdi abi bu ismi? Charles Barkley de dedi ya Championship Chuck diye. Abi yani 45 dakika sahada kalıyorsun.
<laughs>
İstatistiğine bakalım hemen. 9 sayı, 14'te 3 isabet, 7'de 1 üçlük ve şuna da baktım. İstatistiklerde ikinci çeyrekte 3'te 0, üçüncü çeyrekte yine 3'te 0. Son çeyrekte abi maçın en önemli yerinde Dallas geldi, öne geçti. Sen yakalamaya çalışıyorsun. Son çeyrekte tek top kullanıyor abi Paul George. Tek top kullanıyor son çeyrekte.
Abi.
Sen bunu yapamazsın. Yani Kawhi savunmada nasıl yerden yere vurduysak niye Luka'nın üstüne gitmiyorsun?
Aynen.
Onu savunmaya kalkmıyorsun? Paul George'un da kaldırıp bu şutları atması lazım. Marcus Morris'e bırakmaması lazım. Başkalarına bırakmaması lazım. Orada Paul George gerçekten çok silik kaldı.
Kesinlikle abi.
Yani sen Playoff P'sen ya da Paul George'san bir All-Star'san yani böyle bir performans gösterme lüksün yok.
Yok artık kaybetti o ismi herhalde.
Yani böyle bir sahnede böyle bir performans gösteremezsin. Ve serinin son 3 maçına da baktım maçın ardından 47'de 10 isabet son 3 maçta. %21. Üçlükten de 25'te 4, %16. Yani çıkıp burada kendini kesinlikle kanıtlaması gerekiyor Paul George'un. Yani önümüzdeki maçta bayağı iyi bir performans göstermesi gerekiyor. Yoksa yani kafalarda çok büyük soru işareti bırakacak. Özellikle Mavs bu seriyi kazanırsa.
Abi bence en önemli noktaya yer bastığı şey bence o son çeyrekte kullandığı top sayısı. Yani kötü maç çıkarabilirsin dediğin gibi. Olmayabilir, girmeyebilir şutlar ama yani son çeyrekte o abi tereddütte kaldığı o kadar fazla pozisyon vardı ki anlatamam sana.
Deneyeceksin abi.
Yani ve hani kaldırıp atacak galiba falan dediğinde hiçbir zaman atmadı abi. Hep böyle Shamet'e falan top çıkardı adam yani. Ne yapıyorsun abi? Ve şunu da hemen hatırlatmak gerekiyor. Clippers Playoff P'yi takıma katmak için Danilo Gallinari, Shai Gilgeous-Alexander üzerine 5 ilk tur pick'i, 2 tane swap hakkı Oklahoma City Thunder'a yolladı. Kawhi Leonard da Playoff P ile oynamak için Los Angeles Lakers'a gitmedi ve Los Angeles Lakers'a gitmeyebilir.
Eliyle seçti.
Bence ben bu arada Los Angeles Lakers'a gitmediğinden de çok memnunum. Hani öyle bir süper takım bir tane daha gerek yoktu. Fakat Toronto Raptors'da da kalmadı Kawhi Leonard. Felaket, felaket playoff P olayı. Belki de Clippers'la ilgili tek parlak noktaya gelelim. O da Sweet Lou. Playoff P out, Playoff Lou in. Lou Williams maçın çok çok daha erken kopmamasını engelleyen tek faktördü abi. Paul George'un kaybolduğu, Kawhi Leonard'ın arka planda kaldığı zamanlarda inanılmaz bir hücum patlaması yarattı. Ve takımını bu şekilde maçta tuttu. 34 dakikada 36 sayı, 5 asist, 4 rebound. Muhteşem bir hücum performansı. Fakat şunu da belirtmek gerekiyor. Sahada kaldığı her dakikada, savunmada kaldığı her dakikada Clippers'ın en büyük savunmadaki sıkıntısı oluyor ve karşı takım her zaman lime lime Lou Williams üzerinden pick and roll oynayarak onu bitiriyorlar abi. Yani Luka Doncic yapıyor bunu, Tim Hardaway Jr. yapıyor. Lakers eşleşmeleri çok sık gördük. LeBron James yapıyor. Ve bu Clippers için çok büyük bir sorun olmaya devam edecek.
Evet, yani devam edecek ama şuna da baktım. Maç sonunda Clippers adına artı eksisi en yüksekte Lou Williams'da artı 15'le. Bunun ardından maçın adamına bakalım. Burada tabii ki de yani opsiyonumuz yok.
Baba ya, maçın <laughs> adamına bakalım tabii ya.
Yani maçın adamı tabii ki de Luka Doncic. 43 sayı, 17 rebound, 13 asist, 31'de 18 isabet, 4 üçlük, toplam 46 dakika. Yani abi daha ne diyebiliriz ki? Porzingis yok. Bir önceki maçta 2 gece önce sen bileğini döndürüyorsun, maçı devam etmeye çalışıyorsun, 2 dakika kalıyorsun, seke seke yine çıkıyorsun, düzgün yürüyemiyorsun ama sonra çıkıp 40 sayı, 15 rebound, 10 asist barajını geçen NBA tarihindeki 3. oyuncu oluyorsun. Oscar Robertson ve Charles Barkley'nin ardından. Playoff kariyerindeki 4. maçında 2. triple-double'ını yapıyorsun. En son bunu yapan bir başka isim Magic Johnson 1980 yılında ve bu adam sadece 21 yaşında. Yani inanılmaz bir dominasyon abi.
Ya
Yani inanılmaz bir şey bu. Yani dedik 21 sayıdan geri getirdi. 12 sayı öne geçti. Kusursuza yakın bir maçta çıkardı. O 2-3 tane yolladığı airball'ları bir kenara koyarsak step back üçlükleri, euro step'le potaya gitmesi, o inanılmaz vites düşürüp savunmayı çalkalaması gerçekten çok iyi.
evet.
Yani Luka Magic abi, diyecek bir şey yok. Hani yani tırnak içinde süperstar Joel Embiid'in performansını izledik. Bunun ardından ağzımızdaki o kötü tadı Luka Doncic'le yıkadık gerçekten.
Ve kesinlikle ve dediğimiz gibi Joel Embiid kısmına ne dedik abi? Joel Embiid'in bu maç çıkıp en az 30 şut kullanması lazım. Luka Doncic çıkıp 31 şut kullandı. Ve ya benim Luka Doncic'le ilgili hani izlediğimde sanat gibi geliyor artık yani. Çünkü böyle bir yetenek, böyle bir basketbol IQ'su, bu tarz bir dominasyon uzun zamandır görmedik. Hani LeBron James'den beri böyle bir his yaratmadı kimse bende. Ve ben açıkçası çok büyük bir claim yapıp hani kariyeri bittiğinde tarihin en iyi oyuncusu olabilecek potansiyele sahip uzun zamandır gördüğüm tek oyuncu. Yani LeBron James'i geçebilecek, Michael Jordan'ı geçebilecek, hani bu isimlere gelebilecek bence son 20 senede gördüğümüz tek oyuncu.
Son 15 saniyelik klibi şey yapalım diyelim o zaman.
Muhteşem.
<laughs> Pinleyelim.
Aynen muhteşem.
<laughs>
Onu pinleyelim yukarı. Muhteşem işler yaptı Luka Doncic. Ve inanılmaz bir zevk. Ve abi şöyle bir şey var. Buraya nasıl geldiğinden bahsettik. Hani Baran söyledi işte 2 gün önce yürüyemiyordu falan diye. Bu 2 gündeki programını buldum Luka Doncic'in. Nasıl bir program? Cuma günü gece 11'de 3. maç sona erdi. Ve Cuma günü 11.30'da X-ray çekildi Luka Doncic'ten. Sonra cumartesi sabah yani 1.30'da ilk treatment'lara, rehab'e başladı. 10'da sabah tekrar kalktı. 12.30'a kadar tekrar rehab. 2.30'da akşam havuz antrenmanları, 3.30'da ağırlık antrenmanları, 5'te yeni bir MR, 6.30'dan gece 10.30'a kadar her 2 saatte bir yine bir rehab ve bunların üzerine çıkıp böyle bir performans sergiledi Luka Doncic.
Diyecek bir şey yok abi.
Helal olsun yani diyecek gerçekten başka bir şey yok.
Luka Magic.
Ve hani Luka'nın dışında bu maç ön plana çıkan bir Trey Burke izledik. 25 sayı, 10'da 14'te 10 isabet, 5'te 4 üçlük, 5 rebound ve sahadayken artı 17 Trey Burke a.k.a. Allen Iverson. Bilmiyorsanız hani Allen Iverson'ın favori oyuncusu olduğunu söyleyelim Trey Burke'ın. Bugün de zaten The Answer'ı gururlandıran bir performans sergiledi. Ayağında da zaten Question 1'larla çıktı.
<laughs> Evet, gördüm.
Yani Allen Iverson ilk ayakkabısıyla çıktı. Ve bir pozisyonu tam bir Allen Iverson vari bir crossover'la Kawhi Leonard'ı da salladı. Ya müthiş bir yüzdeyle oynadı. Müthiş bir özgüven. Ve tekrar hatırlatalım. Bunu tekrar altını çizelim. Çok daha fazla söyledik. Bu adam boştaydı. Yani playoff'taki herhangi...
Boştaki şeyimizde vardı abi, bölümümüzde. Boşta olan oyunculardan konuşuyorduk.
Aynen. Aynen öyle. Bu adamı herhangi bir takım alabilirdi. Ve belki de kendisi için en iyi takıma gitti Trey Burke.
Ve Trey Burke dışında hani Mavericks'in yan parçalarının ortaya koyduğu performanstan ve ortaya koyduğu yürekten de bahsetmemiz gerekiyor. Onları tebrik etmek gerekiyor. Her sıkıştığında maç başka biri sahneye çıktı. İşte Trey Burke çıktı, Seth Curry çıktı, Boban çıktı, Maxi Kleber çıktı, Tim Hardaway Jr. çıktı, Finney Smith çıktı. Muhteşem bir takım performansı ve elbette burada ayrı bir takdir etmemiz gereken kişi de büyük usta Rick Carlisle.
En iyi koçlardan biri.
Yani Hall of Fame coach olduğunu neden bir kere daha kanıtladı. Resmen son pozisyondan bahsettik zaten. Fakat son pozisyon dışında bütün maç boyunca Doc Rivers'e resmen satranç oynadı. Yani her hamlesinde başka bir şeye karşılık verdi. Ve ben şeyi de çok seviyorum abi. Rick Carlisle'la Luka Doncic arasındaki o ilişkiyi de çok seviyorum.
Çok iyi var.
O yani devrede hani he's a bad boy, çok kötü bir çocuk.
He's a bad boy.
Hani he's a baller falan çekti. Maçtan sonra da hani Luka Doncic oyunu 5G değil 6G görüyor. Hani sizin anlamayacağınız bir seviyede bu oyunu izliyor falan dedi. Dallas Mavericks'i bütün her şeyle tebrik etmek gerekiyor bu performanstan sonra.
Böylelikle maçın ardından bölümümüzün sonuna geldik. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese playoff dolu haftalar diliyoruz.
Sevgiler.